Renkler aleminde arayıp durma. Karaya bürünmüş lalda gizliyim. Görünmez dumanım ateşe sorma. Sineleri yakan, sineleri yakan korda gizliyim. Gözün ermediği esrar perdesi, bağrını kanatan kartal pençesi. Benim, benim tek vatanım göğüs kafesi, aşılmaz dağlarda, karda gizliyim. Çorak gönüllere, gönüllere çiçek açtıran, bir gül için dikene dolaştıran, ahuzarla bülbülleri coşturan, vuslatı olmayan zorda gizliyim. Kainatı sevgisiyle döndüren, cemaliyle yıldızları söndüren, darlığıyla varlığını övdüren, çarmıha gerilmiş çarda gizliyim. Çok sinsiyim, her yüreği tanımam. Köle değil, kral olsa acımam. Dünyaları yakar, kimseye yanmam. Saltanatlar yıkan, kalda gizliyim. Bela derler şu alemde adıma. Hükümdarlar göz koyamaz tahtıma. Ulan firavunlar çıkamadı karşıma. Gönül kalesinde surda gizliyim. Benimle murada eren olmadı. Lokman Hekim bana çare bulmadı. Kıskacıma düşen candan usandı. Yar yoluna yatan yarda gizliyim. Hiçbir ressam çizemedi resmimi. Görünmezim, kimse bilmez cismimi. Ben ki hakikattan aldım dersimi. Aklı beşer eden şerde gizliyim.
Hak'tan gayrı tek yenilmez güç benim. Sancakların ermediği burç benim. Kanunsuzum, kanunsuzum, kural benim, suç benim. Çelikten örülmüş ağda gizliyim. Harap ettim viranenin bağını. Yerle yeksan ettim gönül dağını. Hazana çevirdim gençlik çağını. Ölümü korkutan, ölümü korkutan çağda gizliyim. Teşekkürler dostum.